Bu Robux'ları sakın alma, hemen döneceğim.
Bunları çalmak çok kolay olacak.
Sana Robux'lara dokunma demiştim. Bu Robux'ları benim için tutar mısın?
Tabii tutarım. Arkasını döndüğünde bunları alıp kaçacağım.
Teşekkür ederim, birazdan gelirim.
Gidip kendime güzel bir çanta alacağım.
Nasıl bu kadar saf olabilirsin? Hey çocuk, bu Robux'lara göz kulak olur musun? Hemen döneceğim.
Nasıl yani? Bu adam neden Robux'larını bana bırakıp gitti ki? Sanırım en iyisi beklemek olacak.
Bakalım çocuk ne yapacak?
Hey Berke, o Robux'lar senin mi?
Benim değil, sadece göz kulak oluyorum.
O zaman onlar artık benim Robux'larım.
Efekan hemen geri gel, onlar senin değil.
Olduğun yerde kal hırsız, kimse yöneticiden çalamaz.
Bekle beni yasakla.
Testi geçtin çocuk, tebrikler. İki seçeneğin var. Yasaklanan insanları geri getir ya da bir milyon Robux kazan.
Sizce ne yapmalıyım arkadaşlar? bir milyon Robux'u al diyorsan videoyu beğen ve abone ol. Yasaklanan insanları geri getir diyorsan yorumlara yaz.